Şu an izlediğiniz bu çekirge gördüğünüz bütün çekirgelerden çok farklı bir çekirgedir. Yani bunun özelliği bu etçil bir hayvandır. Bu tamamıyla etle beslenen bir hayvandır. Biz onu nasıl fark ettik? Tarlada çalışırken gördüğümüzde onun diğer çekirgelerden daha büyük olduğunu fark ettik, şaşırdık doğrusu. E, o sırada da arkadaşlar mangal için et hazırlıyorlardı. Ona bir parça verdik. Yediğini gördük, çok şaşırdık. Yani vermeye devam ettik. Verdikçe o da yiyordu zaten, görüyorsunuz. E, bu çekirge zararsız bir hayvandır. Yani kesinlikle bitkilere zarar vermiyor, sadece etle besleniyor.